Muğla'nın Menteşe ilçesinde on altı Temmuz iki bin yirmide üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan sanık Cemal Metin Avcı hakkındaki karar Yargıtay birinci Ceza Dairesi tarafından oy çokluğuyla bozuldu. Avcı'nın Gültekin'i canavarca hisle ve tasarlayarak öldürmediği, kendisine aynı zamanda haksız tahrik indirimi uygulanması gerektiği gerekçesiyle karar sanık lehine bozuldu. Diri diri yakılarak öldürüldükten sonra varil içine konulan üniversite öğrencisi Pınar Gültekin benzinle ateşe verilerek yakılmasının ardından üzerine beton dökülüp ormanlık alana bırakılmıştı. Heyet, sanık Cemal Metin Avcı'ya yerel mahkemece verilen haksız tahrik indirimi kararını kaldırdı, yirmi üç yıl hapis cezası ağırlaştırılmış müebbet hapse çevrildi. Sanık Avcı'ya tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Avcı'nın kardeşi Mertcan Avcı'ya da suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçundan dört yıl hapis cezası verilmesi kararlaştırıldı.